Şimdi tüp bebeğin bazen başarısını arttırmak için, işleri kolaylaştırmak için tüp bebek öncesinde laparoskopik cerrahiye vurgu yaptığınız gibi başvuruyorsunuz.
Evet, başvuruyoruz.
Laparoskopik cerrahi ya da halkın anlayacağı deyimle kapalı ameliyat nedir? Nasıl yapılır? Birazcık bize gerçekleştirme yöntemi, anestezi, hastanede yatmayı gerektirir mi gibi konularda bilgi verirseniz sevinirim.
Tabii. Laparoskopi kapalı ameliyat. Normalde bir ameliyat yapmak için bizim tabii ki içeri girmemiz için karnımızı kesiyoruz, karın cildini. Buna açık ameliyat diyoruz. Ama laparoskopide 1 santim, yani bir parmağımız kalınlığında bir boru düşünün. Ucunda bir bıçağı vardır. Bunu genelde göbek deliğinin hemen altını kullanırız. En damarsız bölgelerden bir tanesidir. Buradan içeriye bir boru sokuyoruz ve sonra o borunun içinden kamera. Kamerayla da amacımız tabii ki içeri görmek, gözlemlemek. Laparoskopi bu şekilde başlayan bir ameliyat. Daha sonra içeri rahat görebilmemiz için bizim içeri bir gaz veriyoruz. Karbondioksit gazı. Ki oksijen gazı versek tabii ki kullanacağımız elektrikli kesme ve müdahale etme aletlerinden çok ciddi yanıklar oluşabilir. Ama karbondioksit yanıcı bir gaz olmadığı için hastanın karnı karbondioksit şişiririz. Yaklaşık 5 litreye yakın karbondioksit veririz. Karnı şiştikten sonra hastanın yumurtalığı, rahmi, bağırsakları hepsi çok net gözümüz önünde gözükmeye başlar. Daha sonra yanlardan bir ya da iki adet tekrardan 5'er milimlik, yani en küçük parmağımız kalınlığında küçük borular sokarız. Bunun içerisinden de makas gibi, tutmak için kullandığımız aletler gibi, burgu yapacağımız aletler gibi bize yardımcı olacak aletleri sokarız ama aletlerin kumandası dışarıdadır elimizde. Uç noktası da karın içindedir. Batın içinde de onlarla biz çekeriz, tutarız, damarı bağlarız, gerisi dikiş atarız, miyomu çıkartırız. Düşünün bir 7 santim miyom çıkardık. Bunu dışarı almamız için o miyomu 7 santimi 1 santimlik yerden çıkartamayacağımıza göre yine o 1 santimlik yerden içeri bir alet sokarız. Morselatör dediğimiz bir alet. Miyomu onun ağzına çok yaklaştırırız, dayarız böyle. O resmen onu çevire çevire dışarıya küçülterek küçük parçalar halinde dışarı almış olur. Böylelikle 7 santimlik miyomu biz 1 santimlik delikten çıkarmış oluruz. Genelde 45 dakika ile 1,5 saat arasında biten işlemlerdir. Genel anestezi altında yapmak zorundayız. Ama aynı gün akşamına ya da ertesi gün sabahına taburcu edebileceğimiz ağırlıkta ya da hafiflikte bir işlemdir. Hasta ertesi gün ayağa kalkıp işine de gidebilir, dışarıda çıkabilir tabii ki. Çünkü karnı açıp dikmediğimiz için diğer ameliyatlar gibi, bir sezeryan gibi ya da bir safra kesesi ameliyatı gibi birkaç gün hastanede yatmasına ya da işine gidememesine ya da işte çok kanama olmasına imkan tanımadığımız için çok daha konforlu ve rahat bir ameliyattır.